Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arapçadan Türkçe'ye çeviri, modern ve klasik metinler dersimizin yirminci dersi. Eddinu, din. Eddinu, din, huvellezî, o öyle bir şeydir ki erşedena ila enne lena haliken. Erşedena, bizi irşad ediyor. Nereye? İla enne lena, bizim için vardır halikan bir yaratıcı, raufen hem de çok rauf. Rauf yani çok acıyan, çok merhamet eden, merhameti çok olan e, biri vardır. Hem de rahimen, hem de merhameti çok olan, rahim olan, e, şefkati, acıması, merhameti çok olan bir Halık'ımızın var olduğuna bizi yönlendiriyor, irşad ediyor. Din. Demek ki din bizi bir Halık'ımızın, o Halık'ın sıfatı da rauftur. Yani çok acıyan, çok merhamet eden, rahimen çok merhametli olan bir yaratıcımızın olduğuna bizi yönlendiriyor. Bizi ona irşad ediyor. Din budur. O hem halikan, raufen, rahimen, öyle Halık, rauf ve rahim ki en'ame aleyna, en'ame nimetlendirdi, aleyna bizim üzerimize, bin ni'ami, bin ni'am nimetin çoğulu, bin ni'ami hadihi dünya. Bu dünyanın nimetleriyle bizi nimetlendirdi. Öyle bir rahimdir. Çünkü Allahu Teala'nın rahmeti bütün dünyadaki bunca nimetleri e, bizim için e, nimetlendirmeye e, ne yaptı? E, o rahmeti bunu hazırladı. Dünyadaki bu kadar güzellikler, bu kadar nimetler Allahu Teala'nın bize ne kadar rahim, ne kadar rauf olduğunu e, ne yapıyor? İspat ediyor. Hem de ve a'adde fil ahireti, bu dünyada bu kadar nimetlerle bize nimet vermiş. Ve a'adde ve vaat etmiş, yani hazırlamış, fil ahireti, ahirette de mükafaaten, öyle bir mükafat ki nedir? Haseneten, güzel bir mükafat, bir karşılık. Ahirette de bize hazırlamış. Yukafi'u biha, yukafi'u yani kifayet ediyor, mükafatlandırıyor, biha o mükafatlarla, o hazırladığı mükafatlarla el muhsinin, muhsinleri, yani iyilik yapanları, iyilik yapanları e, ahirette de o hazırladığı mükafatlarla mükafatlandırıyor. O Rab'dır, o Rahim'dir, o Rauf'tur, o Halik'tir. Din bize bunu öğretiyor.
O Allah demek ki ahirette de muhsin olan, iyilik yapan kişileri bunlarla mükafatlandıracağını bu din bize öğretiyor. Kema gibi e'adda ikaben şediden. Nasıl ki bu muhsinlere mükafatlar hazırlıyor ahirette, bunun gibi de e'adda ikaben. Bir de ikab, azap hazırlamış, vaat etmiş. Ama o ikab da şediden, şiddetli ikab, azap. Ama o kim için? Lil musiin. Evet, lil musiin, musi yani günah işleyen, kötülük yapan e, onlar için de elem verici bir azap hazırlamış. Din bize bunu da öğretiyor. Sadece muhsinlere değil, musilere de ne hazırladığını, azabı da bize öğretiyor, bizi irşad ediyor ona. فَاِذَا اِعْتَقَدَ الْمَرْءُ فَاِذَا ne zaman ki i'takada, itikat etti, inandı, el mer'u kişi, minna bizden. Yani bizden bir kişi buna inandığı zaman o, o, o da nedir? Enne hunake cezaen. Orada bir ceza vardır, bir karşılık vardır. Nasıl bir ceza? Tayyiben, sıfatı da tayyiben, güzel bir karşılık olduğunu bizden birisi itikat edip inandığı zaman kim için? Lil muhsinin, ihsan sahipleri için, iyilik yapanlar için e, o ahirette güzel bir karşılık olduğuna inandığı zaman o bir de ve azaben elimen, elem verici bir azap olduğuna bizden birisi inandığı zaman kim için? Lil musiin, günah işleyen, asi, kötülük yapanlar için bir azap olduğunu da inandığı zaman cevabı geldi. Fe innehu yasna'ul fadaile. Din buna sürüklüyor. Kişi de iyilik yapanlara güzel mükafatların hazırlandığını ahirette ve kötülük yapanlara da elem verici azap hazırlandığında bizden birisi buna itikat edip tam iman ile iman ettiği zaman fe innehu yasna'ul fadaile. Fe innehu o, kim, o kimse buna itikat edip tam inanan, tam kalbini, nefsini, bütün duygularını, her şeyini ikna eden birisi yasna'u işliyor el fadaile, fazilet işler o zaman. Vel hasenat ve ihsanlar, güzellikler, hasenatlar, güzel şeyler işler. Faziletli ve güzel şeyleri işler eğer buna itikat ederse. E madem orada güzelliklere karşılık güzel şeyler veriliyor, e, o zaman hep ne yapar? Güzel ameller, güzel işler, hayırlı işlerin peşinde koşar ve defterini öyle doldurur. Ve yetecennebu ve bir de ve yetecennebu ve sakınır.
Er-rezaile ve seyyiat, rezil ve seyyiatlardan, günah, günahlardan da, kötülüklerden de e, korunur. Niye? Çünkü karşılığı azap var. Elem vericidir hem de. Dayanamaz ve sabredemez. Dolayısıyla sabredemeyeceği bir azaba e, sürükleyen amelleri ne yapar? Terk eder, işlemez. Eğer itikad ederse, itikadı sağlam ise bunu yapar. Bunun için bazı ulemalar bu konuda çok daha şiddetli şey yapmışlar. İman var ise ve buna hakkıyla inanıyorsa bir insan günah işlemez, isyan etmez. İsyan ediyorsa ikaba ya inanmıyor, ya gafildir ya da hiç itikat etmiyor. Buna göre derecelendirilir. Evet, biz oralara girmiyoruz. Ve tecennebur rezaile ve seyyiat. Eğer bir insan ahirette ikab, azap, elem verici bir azabın olacağına inanırsa kesinlikle günah işlemez, kötülük yapmaz. Bu çok önemli. Ve huvellezî hedâna ila enne sıdka vel hayata ve huvellezî ve öyledir ki öyle e, e, o, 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 o din e, ve o dinin e, sahibi, bizi yaratan, Halik olan, Rauf olan, Rahim olan hedana ila enne sıdka bizi hidayet ediyor. İla enne sıdka muhakkak ki doğruluk vel hayâe ve haya edep vel emanete ve emniyet güven vel adle vel adalet ahlakun fadiletun faziletli bir ahlaktır. Buraya kadar anlattıklarımız bize doğruluğun, e, hayanın ve emin, emin olmanın, güvenilir olmanın, adaletli olmanın güzel bir ahlak, faziletli bir ahlak olduğunu bize öğretiyor. Evet, din bize bunları öğretiyor. İnanç bize bunları öğretiyor. Halık'ımız bize bunları öğretiyor. Ve sıfatun kamiletun, hem de kamil, tam güzel bir sıfattır. Ve aleyha nizamul muamelati. Ve aleyha bunun üzerinedir. Nizamul muamelat, muamele e, ölçüsü, nizamı, düzeni de bunun üzerine kurulur. Önce e, bu inanç ve bu sağlam inançtan sonra bu güzel ahlak ve bu güzel ahlak e, nedir? Din bize bunu öğretiyor ve bunun üzerine de muameleler kuruluyor. Sıdktır, hayadır, emanettir, adıldır. Evet, bu faziletlerin üzerine muamele kuruluyor. Ve ennel kezibe muamelat bütün e, amelle ilgili olan her şeyi kaplıyor. Evet, amelle ilgili olan bütün şey.
Ve ennel kezibe vel hıyanete ve yalan ile ihanet ve denaete ve alçaklık ve su'e ve kötülük ve teca ve te ve tecerru'e alel cevri ve zulmi ve tecevvure alel cevri ve zulmi hiye esbabu fesadil muamelati ve harabil ve harabil ümemi. Evet. Demek ki yalan, ihanet, e, alçaklık, dünya zaten alçak demektir, alçak yer demektir. Cennete göre daha alçak yerdedir. Ve denaete alçaklık ve su'e kötülük ve tecer ve tecerruve ve tecerruve alel cevri ve zulmi. Evet, ve tecevvu ve tecevvure e, tecevvür burada cürüm yani cesaret ve tecevvure yani cesaret etmek alel cevri ve zulmi yani e, haksızlığa, zulme cesaret etmek e, nedir? Zulme, haksızlığa cesaret etmek, kötülük, kötü ahlak, kötülük işlemek, alçaklık, ihanet, yalan hiye esbabu fesadil muamelati. Bu e, muamelenin bozulmasının sebebidir. Ve harabil ümemi ve toplumların bozulmasının sebebidir. Ve harabil ümemi toplumun, ümmetin bozulmasının sebebidir. Çok önemli. Demek ki yalan, ihanet, alçaklık, kötülük ve yani zulme e, ve haksızlığa cüret etmek, cesaret edip bunu yapmak e, bütün muamelelerin bozulmasına, e, ticaretten tutun bütün her şeye ve bütün ümmetin bozulmasına sebep olan bunlardır. Rabbim bizleri bu kötü hasletlerden muhafaza etsin, korusun.